Değerli Limitless Kurumsal Danışmanlık Hizmetleri izleyicileri, bir önceki videomuzda vize ihlali yapmış eski pasaportu olan yabancılara insani ikamet izninin güncel alım sürecinden bahsetmiştik. Bu videomuzda ise geri gönderim merkezine giden yabancılar için çıkış işlemlerinde nasıl bir yol haritası izleneceğini anlatacağız. Yabancılar hukuku ve yasal izin süreçleriyle ilgili daha fazla bilgilendirme için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Değerli Limitless Kurumsal Danışmanlık Hizmetleri izleyicileri, bir önceki videomuzda vize ihlali yapmış eski pasaportu olan yabancılara insani ikamet izninin güncel alım sürecinden bahsetmiştik. Bu videomuzda ise geri gönderim merkezine giden yabancılar için çıkış işlemlerinde nasıl bir yol haritası izleneceğini anlatacağız. Yabancılar hukuku ve yasal izin süreçleriyle ilgili daha fazla bilgilendirme için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız.